Rusya'nın Mariupol ablukası sona ermek üzere. Rusların ele geçirmediği tek yer olan Azovstal çelik fabrikasında kalan 2000 kişinin zarar görmeden tahliye edilmesi için Putin emir verdi. Bu 2000 kişinin içinde Ukrayna askerleri dışında kimlerin olduğu merak konusuydu. Eğer fabrika bombalarla yerle bir edilseydi bu soruların hiçbiri cevap bulamayacaktı. Şimdi en azından Rusya açıklarsa cevapları öğreneceğiz. Bu arada Putin, İsveç'i ve Finlandiya'yı NATO üyeliği konusunda uyardı. Eğer böyle bir şey olursa nükleer konumlanmaların değişeceğini söyledi. Bir ülkenin NATO'ya kabulü bütün ülkelerin onayına bağlı. 1980 darbesinin asıl sebebi Yunanistan'ın Kıbrıs Barış Harekatı'ndan beri NATO'nun dışında bulunması ve NATO'ya dahil edilmek istenmesiydi. Buna itiraz eden ülke de Türkiye'ydi. Darbe sonrası Türkiye, Rogers planına onay verdi ve Yunanistan NATO'ya geri dönebildi. Prensip olarak NATO'nun böyle bir şekilde genişlemesi Türkiye'nin faydasına mıdır, değil midir? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Veya Rusya'nın sıkıştırıldığı bir dünya daha mı güvenlidir? Rusya karşıtı Batı İttifakı cepheyi genişletmek için elinden geleni yapıyor. Pakistan bu cephede tavır almadığı için İmran Han'a bir nevi darbe yapılmıştı. Şimdi sıra bu konuda net tavır almayan Hindistan'a geldi. Hindistan'a şimdilik havuç taktiği deneniyor. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Hindistan'la ilişkilerin gelişmesi için Hint vatandaşlarına vize verilmesini kolaylaştıracak. Batı cephesi, Rusya'ya yaptırımlar konusunda birbirine de baskı yapıyor. Amerika'dan gelen baskılar sonucu Almanya yıl sonundan itibaren Rusya'dan petrol almayacağını açıkladı. Tabii doğalgazın konusu bile geçmedi. Çünkü Alman ekonomisi Rus doğalgazına muhtaç. Biden'ın anketlerdeki desteği düştükçe Başkan Trump'ın da yıldızı parlıyor. Trump bir İngiliz gazeteciyle söyleşi yaparken konu geçen seçimlerdeki hilelere gelince ortam gerildi. Trump, İngiliz gazeteci dürüst değil diyerek yayını terk etti. Trump'ın rakibi Hillary Clinton ise o seçimde kendine özel danışman olan kişilerin kimliklerini saklamaya çalışıyor. Asıl savaşın Ukrayna'da değil, Amerika'nın içinde geçtiği de ayrı bir gerçek.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgali gösterdi ki dünyada belli güç odakları çatışıyor ve savaşıyor. Rusya, din kardeşi olan Ukrayna'ya daldı. Eşlerden birinin Ukraynalı ya da Rus olduğu binlerce aile var. İç içe geçmiş iki toplum savaşıyor. Eğer mesele paylaşım ve küresel düzense kardeşlik, arkadaşlık bir işe yaramaz. Savaşırsınız. Tarih böyle yazıldı zaten. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika ile Sovyetler aynı saftaydı. Doğru mu? Doğru. Peki kime karşı ittifak içinde savaştılar? Almanya. Savaşın sonunda da Yalta'da dünyayı paylaştılar. Tezde antitez üstünden, yani düşman kardeşler modeliyle dünyayı yönettiler. İki ayrı kutup oluşunca iki ayrı etki alanı oluştu. Sovyetler doğuyu, Amerika'da batıyı kontrol eder hale geldi. Gorbaçov'la değişen ve yıkılan bu denge şimdi Ukrayna Savaşı'yla tekrar tesis edildi. Belki de en iyi model bilinen model kuralı tekrar hayata geçiriliyordu. Dün de, bugün de alışkanlıklarımızın getirdiği yanılgılar vardı. Amerika ile Avrupa'nın kardeş olduğunu, aynı soydan geldiğini kabul ediyor ve asla mücadele içinde olamayacaklarını düşünüyorduk. Bu tezi satın alınca da Amerika ile Rusların düşman olduğuna inanmak çok daha kolay hale geliyordu. Ancak gözümüzün önünde Ruslar kardeş Ukrayna'ya girerken gözlerimizi kapatıyorduk. Bu çelişkiyi açıklarken zorlanıyorduk. Dünya üstünde savaşan güçler vardı. Bu nedenle sıfır sorun gibi yaklaşımlar doğası gereği sorunluydu. Türkiye gibi merkezde yer alan ve oyun değiştirici özelliği olan güçler kenarda kalamazdı, bırakmazlardı. Amerika, atom bombası attığı Japonya'ya savaştan sonra bilim, teknik, sermaye yolluyor ve mucize meydana geliyordu. Dünya, Japonların yazdığı ekonomik destanı konuşuyordu. Oysa arka planda patron Amerika'ydı. Bu model tutmuştu. Japonya üretiyor, satıyor, parası Amerikan finans sisteminde kalıyordu. Ve bunun üstüne bu işlevi daha iyi yapacak, daha çok yapacak başka bir ülke var mı diye aramaya koyuldular. Baktılar ki Çin var, mutlu oldular. Bir tas pilava, bir ay çalışacak insan bulmak mutluluk vericiydi. Daha kalabalık, daha ucuz, daha kontrol edilebilir bir dev.
Amerika, Japonya'yı da, Çin'i de, Sovyetleri de İkinci Büyük Savaş'tan sonra büyüttü. Mühendislik buydu. Bize düşen rol komünizmle mücadele olduğu için 50 yıl kaybettik. Kaybettirdiler. Oyunu anlamadık çünkü. Eksen demek güç odaklarının ittifakı demekti. Amerika ile Rusya dün olduğu gibi bugün de düşman rolünü oynayıp ekseni kuruyor ve tarafları kendine bağlıyorlardı. Dikkat edin, Rusya'nın Ukrayna'ya girmesinden sonra Almanya devamlı manşetlerdi. Neden? Çünkü İkinci Büyük Savaş'ın tekrarının yaşandığını biliyorlar. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, en son silah veremeyiz, ağır silah yollayamayız. Bunu yaptığımız zaman Ukraynalı askerlere eğitimi de vermeliyiz. Bu da bizi doğrudan savaşın içine çeker diyerek oyunu da, kaygıyı da açıklıyordu. Bu hamle sonrası Rusların doğrudan Almanya'yı hedef seçmesi kaçınılmazdı. Almanya buna hazır değildi, Avrupa ise hiç. Avrupa medeniyetiyle, kültürüyle, sanatıyla, bilimiyle, sporuyla, kısacası her şeyiyle Amerika'nın gerçek rakibiydi. Ne kadar üretirse üretsin, Çin gerçek büyük rakip sıralamasında ikinciydi. Amerika ile Rusya kendileri için rakip gördükleri iki devi kontrol etmek amacıyla sahaya iniyordu. Asker, silah, petrol, doğal gaz yetmezse nükleerle tehdit edeceklerdi. Avrupa'nın bu oyunu bozması, enerji kartını eline geçirmesi şarttı. Rusya'nın elinden kurtulmaları gerekiyordu. Gelecekleri ikinci kapı ise yıllarca üye olarak almadıkları Türkiye'den başkası değildi. Orta Doğu ve Akdeniz üstünden enerjiyle buluşmak isteyeceklerdi. Başka da şansları yoktu. Ancak bizde de sıkıntı vardı. Devlet sadece içeri odaklı bir bakış açısına sahipti. Bölgeyle, çevreyle ilgilenmiyordu. Başkan Erdoğan'la bu değişti. Küresel oyunların içinde yer alma isteğimizi gösterdik. Gücümüzü fark ettik. Artık biz de din karşıtlığı şekline bürünen laiklikten vazgeçtik. Konumumuz ve gücümüz gereği bölgenin başrolü olduk. Bölgenin ortak paydası olan İslamiyet ışığında yürüdük. Bu da bizi eksenlerden birine doğru itiyordu.
Ya Avrupa-Çin ya da Amerika, Rusya, İngiltere ekseninde olacaktık. Avrupa ile olacaksak onları yaşatacak, Avrupa Birliği üyesi olacaktık. Amerika-Rusya ekseninde yer alacaksak da Avrupa'nın enerji vanası bize geçecek, biz onları kontrol edecektik. Rusya da doğuya dönüp Çin'i belirlenen kulvarda tutacaktı. Silah üstünlüğü Amerika-Rusya ekseninde olduğu için enerji kartı çok değerli hale geliyordu. Bu nedenle Başkan Erdoğan da çok daha vazgeçilmez oluyordu. Türkiye ise iki büyük şıkkın bileşkesi oluveriyordu. Her iki eksende Türkiye enerji üssü olsun isteyecekti. Farklı sonuçları olacak bu isteğin kazananı Türkiye olacaktı. Büyük bir savaşın getireceği sonuçlara gebe olan bu zaman dilimi bazılarını yukarı çekerken bazılarını alaşağı edecekti. Türkiye yukarı çıkan olacaktı. En çok can yakansa birilerinin ısrarla bunu anlamaması ya da bilerek düşmanlık etmesiydi.